Selam dostlar, merhaba. Bugün e, araba alım satımından biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz araba piyasası bayağı yükseldi. E, neredeyse iki sene öncesine kadar arabalar dört katı kadar arttı. E, bu piyasada e, bu kadar parayı araç için verirken e, bir sürü e, zorlukla, bir sürü emekle biriktirdiğimiz birkaç kuruş parayı araba için harcarken e, arabada nelere dikkat etmeliyiz alırken kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle alacağımız arabanın tarzını, markasını, modelini, kasasını, kasa yapısını ihtiyacımıza göre iyi belirlememiz lazım. Yani alacağımız araç sedan tarzı bir araç mı olacak, hatchback mi olacak, otomatik mi, düz vites mi, dizel mi, benzinli mi, tüplü mü? İhtiyacımız neyse onu tam belirleyip ona göre bir araç almamız lazım. Bunun haricinde aldığımız aracın yedek parça ağının, yedek parça servisinin olup olmadığı, yedek parçalarının uygun olup olmadığı, pahalı olup olmadığı, bunlar da çok önemli şeyler. Mesela bulunduğunuz yerde aldığınız markanın ya da modelin ustası var mı, servis ağı var mı? Yani servis ağı olmasa bile, servisi olmasa bile o işten anlayan, o arabadan anlayan bir ustası var mı, yok mu? Bu çok önemli. Bunlara, bunları araştırmak lazım. Öyle araç almak lazım. Bunların haricinde e, öncelikle e, beğendiğiniz arabayı görmeye gittiğinizde, fiziksel olarak dışarıdan siz kendiniz bir kontrol edeyim dediğinizde, önce her şeyden önce araca dışarıdan bir bakın. Yani sağına, soluna, önüne, arkasına bir bakın. Mesela bütün kapıları açıp kapatın. Dört kapıyı da. E, kapanırken, açarken, kapatırken gelen seslerin e, nasıl sesler olduğuna, tok ses mi, teneke sesi mi, e, kapanırken böyle bir e, gıcırdama var mı, yok mu? E, bu sadece kapılar için değil. Mesela kaputu açıp kapatın. Bagaj kapısını, bagaj kapağını e, açıp kapatın. Bunlarda da aynı şeylere göz gezdirin, bakın. Bu birazcık bize e, o parçada işlem var mı, yok mu, sökülüp takılmış mı, e, boyama yapılmış mı, değişmiş mi? Bunlarla ilgili biraz bize fikir verebilir. Ha, kesin olacak diye bir şey yok. Belki e, menteşe ayarından da olabilir. Ama en azından bize kabataslak bir fikir verir. Yani onun haricinde e, mesela çok önemli bir detay. E, ruhsattaki e, araç seri numarasının arabanın üzerindeki seri numaralarla uyuşup uyuşmadığına dikkat etmek lazım. E, yani şimdi aracın üzerinde birkaç yerde seri numarası yazar. Mesela e, şoför koltuğunun yanındaki kapının alt kısmında e, şase numarası, seri numarası yazar.
Mesela e, ön camın şu altında, sileceklerin altında yine e, araç seri numarası yazar, şase numarası. Mesela e, yolcu koltuğunun sağ ön yolcu koltuğu kısımda yine araç seri numarası yazar. Bunların haricinde yani araç e, şase numarasının içerisinde bir de motor no vardır. Onun bir kısmı motor numarasıdır. Bunların haricinde e, motor kaputuna, yani kaputu açtığınızda motorun üstünde de motor numarası yazar. Bunların hepsinin okunup okunmadığına bir bakın. Ve bunların hepsinin birbiriyle uyuştuğunu, aynı zamanda ruhsatın üzerindeki e, numarayla uyuştuğunu, e, uyuştuğundan emin olun. Yani bu e, bazılarının başına geliyor. Her zaman olacak diye bir şey yok. Yine ben videolarımda bazen kötü senaryolardan, senaryolardan bahsediyorum. Çünkü bu olan şeyler, yine arkadaşımın başına gelen bir olaydan bahsedeyim. Arkadaşım aracı alırken ekspertiz yaptırıyor. Ekspertizde herhangi bir sorun çıkmıyor. E, aracı alıyor. iki sene kullanıyor. iki sene sonra satarken e, alacak olan kişi, müşteri ekspertiz yaptırıyor ve ekspertizde olağan dışı bir şey görüyorlar. Meğerse aracın ön tarafı başka bir araç, arka tarafı farklı bir araç. Yani iki tane farklı aracı, yani aynı model, aynı yıl olan iki tane aracı kaynak yapıp birleştirmişler ya. Yani o kadar e, işi üç kağıda dökmüşler. Bunları bazen ekspertiz de fark edemiyor. Yani o yüzden bunları fiziksel olarak siz kontrol ettiğinizde, ettiğinizde şase numaralarını mutlaka hepsinin okunduğunu ve hepsinin birbirinin, birbiriyle uyumlu olduğunu mutlaka emin olun. Onun haricinde e, aracı ilk görmeye gittiğinizde fiziksel muayene sırasında e, motoru siz kaputu açın. Motorun e, önünde, arabanın önünde bekleyin. Motoru birine çalıştırtırın. Biri motor, arabayı çalıştırsın. Siz araba çalışırken e, motorun sesine, çalışmasına, çalışırken nasıl çalıştı, çalışırken çok fazla motor oynadı mı? E, ya da aracı stop ettirirken araç motoru çok fazla e, sallandı mı motor stop ederken? Bunlara bir bakın. Motordan gelen garip bir ses var mı yok mu? E, motor tekliyor mu? E, gaz pedalına bastırın mesela. E, motor boğuluyor mu, boğulmuyor mu? E, bunlar yani kabataslak, fiziksel sizin yapabileceğiniz e, birkaç e, metot. Mesela motor çok fazla sallanıyorsa bu bize şey bilgisini verebilir. İşte e, Motor kulakçıkları, yani motoru e, kasaya, moto, motoru e, şaseye bağlayan kulakçıklar e, ölmüştür. E, işte onlar eskimiştir. O yüzden motoru tam tutmuyordur. Motor sallanır. Mesela bu size bir masraf yaratır. Mesela e, atıyorum yağ çubuğunu daldırıp, mesela yağ çubuğunu motordan çıkıp söküp söküp e, oradaki yağı temizleyip tekrar daldırıp tekrar çıkarın. Yağ seviyesine bir bakın. Yağ seviyesi maksimumla minimum arasında çıkması lazım. Mesela eğer maksimumdan yüksekse çok yağ konmuştur. Minimumdan düşükse e, uzun süre veya bir süre e, yağsız kullanılmıştır. Bu da bize e, bu arabanın özensiz kullanıldığı fikrini verir. Mesela bu aracı kullanan kişi biz şey deriz, yani özensiz kullanmış, yağsız kullanmış, aracı hor kullanmış. E, bu araç yorgun bir araç, motor yorgun bir motor diyebiliriz. Yani bize bu e, öngörüyü verebilir bu tür şeyler. Mesela yine e, fiziksel muayene sırasında e, kaputu açtığınızda e, aküye bakın. Yani aküyü şöyle bakın. Tabii akünün e, sağlam olup olmadığını bilemezsiniz. Hiç kimse bilemez ama e, başıma gelen bir üçkağıtçılıktan bahsedeyim. Mesela aracı aldık. E, çok güzel bir markanın aküsü diye. Üstündeki etiket çok güzel bir markanın aküsü diye yapıştırılmış. E, biz de aldık gittik. Daha sonra işte birkaç gün sonra aküsü bitti. E, şarj e, almamaya başladı ve e, değiştirmek zorunda kaldık. Oto elektrikçi değiştirirken bir baktık ki aslında o akü o meşhur e, akü markasının aküsü değil, dandik bir markaya aitmiş. O e, meşhur e, pahalı akü markasının etiketi çıkarılmış, <laughs> o dandik e, akünün üzerine yapıştırılmış, öyle vidalanmış oraya. Biz de sanki marka bir akü aldık gibi zannettik. E, bunun haricinde e, aracı çalıştırdığınızda e, aküyü mesela şey e, klimayı çalıştırın. E, klimayı çalıştırdığınızda ilk çalıştığında e, klima motorundan aşırı bir ses geliyor mu? Anormal bir ses geliyor mu? Yani bunu mutlaka e, dinleyin bu sesi. E, anormal bir ses var mı? E, hem araç duruyorken hem de hareket halindeyken e, bir şeyler, yani o acayip bir ses geliyor mu? Mesela aküyü yokuşta da deneyin. Tamam, bütün arabaların yokuşta e, performansı e, e, klima çalıştığında e, azalır. E, ama e, yani aşırı bir e, performans düşüklüğü varsa klima çalıştığında e, bunu mutlaka e, önemseyin. Yani klimayı çalıştırdığınızda yokuştayken çok aşırı performans düşüyorsa bu da e, iyi bir şey değildir.
E, bir de tabii klima iyi soğutuyor mu, soğutmuyor mu? E, önemseyin çünkü sonuçta klima motoru da e, klimada yani hem gaz dolumu olsun hem klima eğer e, çok yıpranmışsa e, klima motoru değişmesi gerekiyorsa ciddi bir masraftır. E, bunların haricinde kaputu açtığınızda e, bak, bakmak gereken, bakılması gereken bir şey daha, yani motorun V kayışı. Yani motorun V kayışı bazen gerçekten gözle görülür bir şekilde yıpranmış oluyor. Sonuçta bu da bir masraf. V kayışının yıpranıp yıpra-, yıpranmadığına bakın. Ee, bazı marka modellerde mesela hangi aracı alıyorsanız e, internetten bakın. Bazı markalarda, modellerde trigger setinin zincir veya işte kayışlı olanları var. Zincir olanlarda özellikle trigger seti eskimişse e, böyle e, takır tukur sesler geliyor. E, sorun e, araç sahibine trigger setini ne zaman değiştirmiş? E, değiştirmişse mesela faturası, fişi var mı? Veya e, sadece trigger seti değil, mesela hangi parçaları değiştirmiş? Yakın bir zamanda e, bir bakım yaptırmış mı? Bir şeyini değiştirmiş mi? İşte e, hangi parçalarını değiştirmiş? Onu bir sorun. E, değiştirdim de, dediyse de mutlaka fiş fatura isteyin. Hani gerçekten değişmiş mi, değişmemiş mi? Orijinal parça mı takılmış? E, yan sanayi mi takılmış? E, işte ne takılmışsa ikinci el mi? En azından onu faturada görebilirsiniz. Hangi bakımların yapıldığını görebilirsiniz. Onun haricinde tabii e, arabanın e, dışarıdan e, fiziksel muayenesinde siz kendiniz yaptığınızda yani tabii ki hangi parça boyalı, hangi parça değişmiş onu bilemezsiniz ama aşağı yukarı arabanın duruşundan e, araba diri mi değil mi? Yani aşağı yukarı size bir fikir verir. Dediğim gibi kapıları açıp kapatarak, o gelen sesin tok olup olmadığına bakarak, mesela boş ses gelebilir. İki kapının kapanma sesleri farklı olabilir. Dediğim gibi yani bu e, bize e, bir fikir verebilir. Yani belki o kapı değişmiştir. Belki tadilatlıdır. Belki boyanmıştır. Ya da belki kapı sacı sadece değişmiştir. Yani bu sadece bize bir fikir verir. Yani şüphele, şüphelerimizi arttırır. Ama kesin boyalıdır ya da kesin değişmiştir diye bir şey yok tabii ki. Bu sadece ekspertize götürmeden önce, ekspertiz masrafını boşu boşuna koymamak için bize veya işte S M S ile sorgu yapmadan önce bize e, bilgi veren şeyler. Ha, bunları yaptık. Hoşumuza gitti araç. Bu sefer de aracı çalıştırıp şoför koltuğuna binin, bir test sürüşü yapın. Yani bir tur atın, e, kimsenin olmadığı bir caddede. Biraz hız yapın mesela doksanı yüzü, hatta e, eğer geniş bir yerse, çevre yoluysa, otobansa yüz yirmiyi görün. Yani araç e, yüksek hızlarda titriyor mu? Direksiyon titriyor mu mesela?
E, atıyorum araç boğuluyor mu? E, ya da araç sola ya da sağa çekiyor mu? Bu bize e, daha ustasına veya ekspertize götürmeden, masraf yapmadan bize araç hakkında fikirler verir. Mesela araç çok fazla titriyorsa e, işte ön düzen ayarının yapılması lazım. Rot başlarının belki değişmesi lazım. Belki işte lastiklerin değişmesi lazım. Yani bunlar hakkında bize bilgi verir. Mesela frenleri deneyin. seksen ile doksan ile giderken mesela frene basın. Daha sonra mesela elli ile altmış ile giderken ani frene basın. Araç frenleri iyi mi, değil mi? Mesela iyi değilse bu da size bir masraf doğuracaktır. Onun haricinde test sürüşünü yaptıktan sonra e, o da hoşunuza gittiyse ondan sonra işte S M S sorgulaması, ekspertiz yaparsınız. Ha bu arada fiziksel muayene sırasında yani kendiniz bu aracı e, yoklarken yine bakmanız gereken şeylerden birisi, aklıma gelen şeylerden bir tanesi. E, mesela dışarıdan araca bakıyorsunuz. Aracın lastiklerine bakın. Aracın lastikleri diri mi? Ya da işte çok mu e, eski? Diri ise bile aracın lastiklerinin dördüne de e, iyi bakın, ebatlarına bakın arkadaşlar. Çünkü e, bazen aracı sat, satmaya giden galerici veya aracın sahibi e, sağdan soldan çıkma diri lastik alıyor ucuz. Öylesine takıyor satarken. E, bu ebatları farklı olabilir. Yani üç lastiğin ebatı aynı, bir lastiğin ebatı farklı olabilir. Ya da stepnenin, yedek lastiğin ebatı uyuyor mu, uymuyor mu? Sonuçta bunların hepsi masraftır. Ee, yani araç sahibiyle pazarlık yaparken sizin e, elinizde koz olarak kullanacağınız, e, pazarlık yapabileceğiniz e, bunlar etmenler. Ha zaten çok kötüyse o zaman hiç pazarlık yapmazsınız, aracı almazsınız. Peki şimdi bunların hepsini yaptık. Aracı fiziksel olarak kontrol ettik, hoşumuza gitti, fiyatı bize uygun oldu veya işte e, gerekli pazarlığı yaptık. Şimdi daha bu aracın gerçekten nesi var, nesi yok henüz bilmiyoruz. Yani genel olarak bir baktık ama yani sonuçta biz işin uzmanı olmadığımız için bunun devamında parayı yine vermeden önce, yüklü bir miktar veriyoruz çünkü. Parayı vermeden önce, e, ekspertiz de yapmadan önce S M S ile sorgulama e, yapabiliriz. Bu S M S'ler ücretli. yirmi T L S M S ücreti var arkadaşlar. Bu S M S sorgulamasını elli altı altmış dörte yollayarak yapabiliriz. E, gerek plaka sorgulu, sorgulamasıyla, gerekse e, Şasi numarası ile e, sorgulama yapabiliyoruz. E, mesaj atıyorsunuz. İşte plakayı yazıp e, mesaj atıyorsunuz. E, size aracın karıştığı bütün kazaları mesajda gönderiyor elli altı altmış dört. Mesaj geldikten sonra her kazanın tarihi var. Eğer e, bu kazalarda değişen parçası var mı? E, onları öğrenmek istiyorsanız da e, yine e, plaka yazıp, değişen yazıp, e, kaza tarihini yazıp yine elli altı altmış dörte yollayarak o kaza tarihlerinde hangi parçaların değiştiğini, değişmediğini yine görebilirsiniz. Aracın diğer detaylarıyla ilgili de yine elli altı altmış dörtte S M S atarak ulaşabiliyorsunuz. Bunu detay boşluk, plaka boşluk, elli altı altmış dörtte yollayarak diğer detayları öğrenebilirsiniz. Peki e, hasar sorgulaması yaptınız, kaza sorgulaması yaptınız. E, bir de bize kilometre sorgusu lazım. Arkadaşlar P T T A V M nokta gov nokta T R'den yine e, aracın kilometre bilgisini de sorgulayabiliyorsunuz. Yani bu araç e, kilometresiyle oynanmış bir araç mı değil mi? E, bunu online olarak internetten sorgulayabiliyorsunuz. Bunun da ücreti on lira. Şimdi arkadaşlar yani bütün bu sorguları yaptınız. Ee, işte hem kaza sorgulama hem hasar sorgulama, bunları yaptınız. İşte atıyorum çıkmadı. Yani bu demek olmuyor ki e, bu araç hiç kaza yapmamış veya bu araç bu aracın kilometresiyle oynanmamış. Bu sadece bize e, yani ihtimali düşürüyor bu. Yani maalesef e, toplumumuzda şöyle bir şey de var. E, mesela insanlar kaza yapıyor. Trafik polisini hiç çağırmadan, sigortaya bu e, kazayı bildirmeden sanayide götürüyor, elden yaptırıyor bunu. E, yani hiç e, kaza kaydı tutmuyorlar. Bunu yaptırıyor. Aracın sağında solunda bir sürü macun, boya, değişen vesaire oluyor. Ama bu tabii işlenmiyor plakaya. Yani bunu o yüzden S M S ile sorguladığınızda bu çıkmayabilir. Ya da e, işte atıyorum e, aracı adam muayeneye götürdü. E, TÜVTÜRK'e. Muayeneyi ettirdi. Aracın kilometresini yazdılar mesela kağıda. Sonra işte öbür muayene ne zaman? İki sene sonra. Bu iki senelik süreçte, iki sene arasında bu adam bu kilometreyle oynayabilir. Ha, çok oynayamaz. En sonki muayenenin kilometresinden daha düşüğe çekemez ama ya bir şekilde oynayabilir ama beş bin, on bin, yirmi bin kilometre neyse oynayabilir. Yani bu tür detayları da ancak ve ancak iyi olan bir ekspertizde e, çıkarabilirsiniz. Yani bunlar ancak orada açığa çıkar. O yüzden seçtiğiniz oto ekspertiz de iyi bir oto ekspertiz olmalı. İyi bir oto ekspertize gitmeniz lazım. E, yani sonuçta beş yüz bin, altı yüz bin lira araç parası koyuyorsunuz e, ortalama. Yani o yüzden e, bin liralık bir ekspertiz ücretini atıyorum, ne kadar bilmiyorum. Yani e, Koyun. Yani çünkü o kadar parayı riske atmayın. Yani bin liraysa bin lira onu koyun. Yani bütün ön elemeleri yaptınız. Aracı siz kendiniz kontrol ettiniz, sürdünüz vesaire, hoşunuza gitti. Artık almaya çok yakınsınız. Almadan önce mutlaka ekspertize götürün. Hem motor ekspertizini yaptırın, hem kaporta ekspertizini yaptırın ve aracın başında durun o esnada. Ee, ekspertiz memurunun hiçbir şey atlamasın o. Yani kaportasına baktırın, tavanına baktırın, direklerine baktırın. Ee, işte e, hava yastıklarına, bunlar çok önemli. Hava yastıklarına baktırın. Ee, orijinal hava yastıkları mı, değişmiş mi? E, ya da ne bileyim direnç mi atılmış oraya mesela, e, hata vermesin diye yol bilgisayarda, e, ekranda oraya bir parça koyup sanki e, yastığı varmış gibi gösterebiliyorlar. Bunlar sonuçta hayati önem taşıyan şeyler bir kaza anında hava yastıkları. Yani dediğim gibi son aşamada, yani siz beğendiniz, ettiniz vesaire, son aşamada ekspertize de götürün. Size zaten e, araç sahibinin taahhüt ettiği şeyler eğer ekspertizde e, çıkmazsa, yani kendisi atıyorum işte bu kapı boyasız dedi size ama ekspertizde boyalı çıktı. O zaman zaten anlaşmanızda da öyle yapın anlaşmanızı. Ekspertiz parasını araç sahibine ödetin. Siz ödemeyin çünkü söylediği şeyin dışında bir şey çıkarsa kendi ödemek zorunda. Yani bu işin e, etiği böyledir. Dediğim gibi ekspertizini de yaptıktan sonra e, diyelim ki araç kafanıza, kafanıza yattı. Aracı alacaksınız. İşte devir işlemleri için notere gidiyorsunuz. Noterde önce kimliklerinizi veriyorsunuz notere, noterdeki görevliye. Ee, sonra size biraz bekleyin diyor. Biraz işte yoğunluğa göre on dakika, yirmi dakika neyse biraz bekliyorsunuz. O bekleme aşamasında da zaten kimlikleriniz orada, memurda. Ha işte o bekleme aşamasında artık parayı e, araç sahibine elden veya hesaptan atabilirsiniz. Elden veriyorsanız zaten biraz sonra imzaları atmaya gideceksiniz. Adam bir yere kaçamaz, kimliği orada. Yok hesaptan atıyorsanız da hesap açıkla, E F T açıklamasına işte araç satış bedeli işte olarak yazın. Siz kendi adınızı, adınızı yazın, T C'nizi yazın, kişinin adını, T C'sini, arabanın marka modelini. İşte şu marka model araç karşılığında bu para bu kişiye havale edildi diye bir not düşün. Ki zaten öyle durumlarda çok sıkıntı olmaz. Çünkü adamın kimliği orada sonuçta. Yani bunu niye söylüyorum? Şimdi haberlerde görüyoruz. İstanbul'da, Ankara'da, büyük şehirlerde bazen e, böyle araç dolandırıcıları var. Adamları kandırıp paralarını alıp tüy, tüyüyorlar yani. Yani bu inşallah kimsenin başına gelmez. E, ama e, görüyoruz yani bazı arkadaşlarımızın, tanıdıklarımızın ya da e, Türkiye'de görüyoruz haberlerde bazılarının başına geliyor. Yani bununla ilgili size birkaç şey söylemek istedim. Aklıma gelen bunlar.
E, şimdiden e, alacağınız araç, aldığınız araç hayırlı uğurlu olsun. E, kazasız belasız binmeyi nasip etsin inşallah Allah. E, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.